Belki de hepimizin evinde bulunan, çoğumuzun okullarda deneylerini yaptığı fakat saçtığı tehlikelerden dolayı gündelik hayattan hızla çıkarılan bu ilginç sıvı metalin özelliklerini, tehlikelerini ve temas halinde ne yapmamız gerektiğini gelin Neymiş Efendim kanalından dinleyelim. Periyodik tabloda geçiş metalleri arasında bulunan, atom numarası seksen olan ve sembolü H G olan civa, milattan önce keşfedilen ve en ilginç özelliği oda sıcaklığında sıvı halde bulunması olan bir metaldir. Gümüş rengiyle dikkat çeken civa gibi oda sıcaklığında sıvı halde bulunan birkaç element daha bulunmaktadır. Bunların başında hepimizin adını sıkça duyduğu galyum gelmektedir. Oda sıcaklığında sıvı olan diğer elementler ise brom, sezyum ve fransiyum olarak sıralanabilir. Civa elementinin garip özelliklerinden bir diğeri ise eksi otuz dokuz santigrat derecede katılaşıp üç yüz elli yedi santigrat derecede kaynamasıdır. Civa, günümüzde termometre, barometre, manometre gibi ölçüm aletlerinde, çeşitli alaşımlar ile diş dolgularında, floresan lambalarda, aynalarımızda ve bazı elektrik devre elemanlarında kullanılmaktadır. Ayrıca civa, vermilyon ya da halk ağzında zehirli boya ismiyle gemilerin alt kısımlarını temiz tutmak ve korumak için boya maddesi olarak kullanılmaktadır. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi civanın kullanım alanlarının birçoğu hepimizin rahatlıkla ulaşabileceği yerlerdir. Haydi gelin civa ile temasımızın tehlikelerine değinelim. Civaya tenimiz ile temas etmemeliyiz. Çünkü civa oda sıcaklığında buharlaşan bir metaldir. Tenimize bulaşan civayı soluma ihtimalimizin daha fazla olduğundan civa temas etmekten kaçınmamız gereken bir metal olarak öne çıkmaktadır. Civa buharı kokusuz ve renksiz olduğu için solurken fark etmemiz mümkün değildir. Solunum yoluyla vücuda giren civa sinir sistemini ve böbrek sistemini doğrudan etkiler ve bazen bu etki kalıcı hasarlar bırakır. Hatta bizi ölüme bile götürebilir. Birçoğumuz çocukluğunda evdeki termometreyi kırıp içindeki civa ile oynamış olabiliriz. Buradaki civanın saf civa olmaması, miktarının çok çok az olması ve ebeveynlerimizin çabuk müdahalesi civadan etkilenmemizi engellemiştir. Fakat yine de kırılan termometreden dökülen civa ile uzun süre aynı ortamda bulunulması büyük problemlere yol açacaktır. Haydi gelin civa ile temas durumunda yapılması gerekenlere değinelim. Öncelikle civa dökülen bölgeyi tahliye etmemiz gerekmektedir. Bölgeyi sürekli havadar tutmanız sizler açısından yararlı olacaktır. Buharlaşan civa miktarını azaltmak için el ile dokunmadan civa tanelerini bir araya getirmeliyiz. Dökülen bölgeden civayı almak için çoğumuzun ilk aklına gelen şeyi, yani elektrik süpürgesini kullanmamız hiç mantıklı değildir. Çünkü süpürge parçalarına yapışan civa taneleri zamanla buharlaşacak ve bizim sürekli civa buharı solumamıza yol açacaktır.
Civayı uzaklaştırmanın en etkili yolu bir şırınga yardımıyla bölgeden alınması olacaktır. Şırıngaya alınan civa hava sızdırmaz bir kaba aktarılıp üzerine su eklendikten sonra kapağı kapatılmalıdır. Civayı ortamdan uzaklaştırdık. Peki bu civanın döküldüğü yerdeki kalıntıları ne olacak? Döküldüğü yerden şırınga yardımı ile temizleme yapıldıktan sonra kalan küçük civa topçukları ise bant yardımıyla temizlenmelidir. Bölge iyice temizlendikten sonra oda kullanıma kapatılıp sürekli havalandırılmalı ve kalan civanın buharlaşarak yok olması beklenilmelidir. Ya civa halıya veya kıyafetlerinize döküldüyse kesinlikle çamaşır makinesine atmayınız. Elektrik süpürgesindeki durum aynen çamaşır makinesinde de geçerli olacaktır. Halı ve battaniyelerinizi sıcak ve havadar bir yere asıp saatlerce ve hatta günlerce havalandırmamız gerekmektedir. Söz konusu kıyafetleriniz olduğunda ise kesinlikle tekrar kullanmamanız gerekmektedir. Uzmanların önerileri bunları tekrar kullanmamak üzere atık ekiplerine teslim etmektir. Çünkü teninize değen bir civadan toksik olarak zehirlenme ihtimaliniz bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere civayı, kullanım alanlarını, tehlikelerini ve temas halinde neler yapılacağını anlattık. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkürler.